Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikli olarak e, bu tür içeriklerin devam etmesi için e, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Şimdi bugün size birbirinden değerli üç adet hisse değerlendirmesinde bulunacağım. E, bu değerlendirmeleri yaparken e, günümüz koşullarına bakarak, bilançolar incelenerek ve detaylı e, grafik analizi yapılarak bu tür sonuçlara varılmıştır. Yani bunu sizin orta ve uzun dönemli yatırımcılar için bir e, güzel bir fırsat olarak değerlendirebiliriz. Şimdi e, bugün burada yapacağımız e, işlemlerde size bir takım bilgiler vereceğim. O takım bilgiler de e, size ileriki dönemde e, umarım faydalı olur. Şimdi gelelim ilk e, hissemize. Arkadaşlar, ilk hisse tavsiyemiz e, Arase, yani Doğu Aras Enerji. E, Doğu Aras Enerji'ye bakıldığında e, bir dönem e, geçen e, bu sene başında diyelim e, bir yükselme trendine girmişti. Ya bu tür e, yükselmeler tabii ki sonucunda bir e, düşüşe neden olmaktadır. Mayıs ayında e, seçimin bitmesiyle birlikte tüm hisselerde olduğu gibi e, yükselme meydana geldi. Fakat e, bazı hisseler tabii ki hem yatay hem de düşmeye devam etti. Burada Doğu Aras Enerji'nin e, görüldüğü gibi yükseldiği ve mal topladığı şu aralığın e, çok güzel bir e, dönem olduğu, yani e, Temmuz'dan Ağustos'a kadar çok güzel bir mal toplama olduğu gözükmektedir. E, bu mal toplama bittikten sonra bir kur şoku, yani kur şoku dediğimiz faizden dolayı hafif gerilediğinden dolayı e, bir takım tepki verdi. O da çok normaldir. Bu tepkiyi tabii ki bilmek ve buna göre hareket etmek ayrı bir güzellik olacaktı. Fakat e, hali hazırda elinde Arase hissesi olan arkadaşlarımız veya bundan sonra almayı düşünen arkadaşlarımız için çok güzel bir dönem bu. Çünkü bundan sonra Arase hissesinin e, ileriki dönemler için yükseleceğini görmekteyiz. İlk hedef tabii ki altmış civarıdır. Tabii önceki pik noktasında altmış dokuza geldi. altmışı yakaladığı an altmış dokuz hatta yetmiş seksene e, tahmini orta, yani altı aydan sonra çok net olarak görebileceğiz. Bu hisseler tabii ki orta ve uzun dönem e, hisse tavsiyeleri olduğu için e, bunun e, daha fazla, yani altmış yetmişten daha ziyade e, daha da ileri gittiğini göreceğiz. Yani bunu e, çok güzel bir fırsat olduğunu görmemiz için size paylaşmak istedim. E, hatta şöyle bir e, size güzel bir e, sonuç olarak e, net dönem karı ve ön, önceki dönem karlarının çok güzel sonuçlar verdiğini e, görmekteyiz.
Evet, ikinci hissemiz. Arkadaşlar, Eczacıbaşı yatırım e, hissemiz şu anda e, önceki döneme baktığımızda bir dönemin tabii ki yılbaşından beri durgun geçtiği, hatta mal toplandığı da gözükmektedir. Bu mal toplama sırasında e, bir takım gerilemeler meydana gelmiştir. E, bu da e, tepki olarak e, son seçimden sonra çok güzel bir ivmeleme yakaladığı gözükmektedir. Arkadaşlar bu e, hissemiz e, oldukça sağlam bir hisse olduğunu gösteriyor kendine. Çünkü her e, trende girdiğinde her zaman ileri doğru tepki vermiş. E, bu tepkiler sonucunda da ileride e, oluşacak güzel karların habercisi olduğunu göster göstermektedir. Tabii şu anda hissemiz e, yüz on civarındadır. E, ilk etapta iki yüz yirmileri ve ondan sonra da iki yüz ellileri göreceğini net bir şekilde söyleyebiliriz. iki yüz kırk yedi bandına geldiğinde bu hissenin e, orta vadede hatta uzun vadede inanılmaz getirisi olduğunu e, görmekteyiz. E, göreceğiz hatta, öyle söyleyelim size. Bunun yanında e, bilanço ve kar e, ve hisse oranlarına baktığımızda Eczacıbaşı yatırım hissemiz çok güzel bir e, görünüm vermektedir. Sonraki hissemiz ise Merit. Merit Turizm e, arkadaşlar e, Merit Turizm uzun bir dönem mal topladı, hatta çıkmadı. Yani kısa tepkiler verse de e, seçimden sonra bir atak gerçekleştirdi. Arkadaşlar turizm hisseleri genellikle e, turizm sezonu bitince, yani ellerinde bir miktar e, nakit veya e, kar bıraktıktan sonra yükseldiğini düşünmekteyim. Bu yükselişin e, sebepleri de e, elindeki mevduatı ve planları borsaya hızlı bir şekilde e, kendilerini kış döneminde stabil bırakmak için veya daha da e, sonraki e, dönemi hazırlamak için hisselerini genellikle yükselttiği tahmininde bulunmaktayım ben. Genellikle yükseliyor. Yani benim gördüğüm kadarıyla Merit de bu konuda şu dönemde topladığı mallarla e, bize ileriki dönem için çok güzel sinyaller vermekte. Merit hissemizin şu andaki fiyatı elli yedi civarındadır. Fakat bu hissenin çok ucuz olduğu gözükmeleri yine e, bilançolarına baktığında bakı, bakıldığında çok güzel e, karlılık oranları gözükmektedir ve bunun daha fazla olacağını düşünmekteyim. E, son dönemdeki e, yaşanan olayla, olaylara rağmen. Peki Merit hissesini e, orta ve uzun dönemde ne kadar bir e, yüzde bekliyor? Arkadaşlar tahmini sonraki döneme kadar yüzde elli ve yüzde yüz arasında bir yükseliş bekliyoruz şu andaki döneme göre. Neden? Çünkü çok güzel bir getiri sağladı. İleriki dönem içinde çok güzel sinyaller verdi arkadaşlar.
E, bu tür değerlendirmenin artmasını istiyorsanız e, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum.